Merhaba arkadaşlar. Bugün Frigya'ya geldik. Böyle bir yer. Kapı burası. Kapı burası. İçeriye giriyoruz. Çok güzel bir yer. Hemen gezeceğiz arkadaşlar. Bakın böyle bir yer. Şimdi hemen gezmeye çıkıyoruz. Yukarı çıkalım arkadaşlar.
Burası masalar.
Buradan çıkalım.
Alın. Bakalım nelerle
Yukarı çıkınca hemen yukarı ışın. Işınlandım arkadaşlar. Bakın burada böyle bir salıncak var.
bakın salıncak.
Şimdi hemen oturuyorum.
Ben ablamı çekeyim. Sonra siz beni görürsünüz.
Talha beni sallar mısın? Ben iki kamerayı da tutayım ver.
Sallayayım. Hayır hayır bunu tutma.
Arkadaşlar sallanıyoruz. Ya! Tek elimle zor oluyor ama neyse. Telefonu inşallah düşürmem Allah. Öyle video çekiyorum arkadaşlar. Güzel oluyor.
Arkadaşlar ablamı sallıyor.
Tamam Talha dur, şimdi kamerayı düşüreceğim.
Arkadaşlar burası şey Geriler Adası'nda
Tamam mı? Şimdi arkadaşlar hemen şöyle şuraya çekeceğim.
geçiyor.
Şöyle yukarıya çıkacağım.
Burası eğitim yer. Aha bakın papatyalar.
Gelin birlikte çıkalım. Şu kayaya çıkacağım. Çıkacağım hemen size göstereyim.
Nereye çıkacağız bakın.
Ama hemen durdurmam.
Şöyle karşılaşacağız.
Neyse hadi tek elimizle çıkalım bakalım. Nasıl çıkacaksak. Talha kameranıma kamerayı veriyorum. Kameradan beni çek. Bana göre çıktığımı.
Çıkarsam oraya bir şey, şey çekemezsem oraya bir şey koyarsın.
Ver.
Capçuttan. Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi kameramandan kamerayı alıyorum.
Ben de kameranın arkadaşlar.
İyi iyi iyi. Neyse çıktım arkadaşlar.
Şimdi
Bu şekilde. Uh, daha gideceğimiz çok yer var. Bekle ben kamerayı tutayım sen çık.
tamam.
Hemen arkadaşlar Talha'yı çekiyoruz.
Ben bunu çıkacağım. Ben çıkacağım. Ama gerçekten bu sefer çıkacağım.
İki kamerayla çekiyorum bu arada Talha'yı. Benimkiyle çekmeme gerek yok ama.
Arkadaşlar çıktım.
Çıktı, şimdi kamerayı veriyoruz.
Buraya gel geleceğiniz en sonunda ben göstereceğim buranı falan.
Evet. Şimdi çıkıyoruz yukarıları. Şuraya falan çıkacağım. Şuraya çıkmayacağım. Şimdi şuraya gidiyoruz. Şöyle yana doğru gidelim çünkü. Şimdi amacımız şurası. Allah düşüyordum. Geldim. Böyle. Güzel bir yer böyle burası da. Allah düşüyordum arkadaşlar. Neyse hemen diğer yerlere gidelim.
Çıkacağım. Hemen.
Bir dakika. Beni tutar mısın?
Gel kamerayı tutayım ben. Arkadaşlar bekleyin. Talhan kameramasını tutuyor. Allah arkadaşlar düşüyordum.
Ben buraya çıktım. Şimdi ineyim.
İndi Talha da. Şimdi devam ediyoruz.
Allah bilir.
Yapçuttan yaparsın.
Arkadaşlar videoyu kap kapattım yanlışlıkla.
Yapabilir misin? Ben yapmayı bilmiyorum ama.
Ben biliyorum. Hayır ben ikisini de ekleyeceğim. YouTube'a. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapattım.
Arkadaşlar burası
Arkadaşlar böcek falan görürsem göstereceğim.
çok yüksek Allah'ım. Ay yüksek değil, çok güzel. Aşağı atlayayım mı?
Al. Abla atlarsan şu an gebermek.
Evet.
<laughs> Gebermek.
O yüzden başka bir yere gidiyoruz.
Al şimdi beni çeksene.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Talha'yı çekiyoruz. Güzel oluyor aslında. Bakın.
Al şu, şuna baksana tam yüz gibi.
Evet, al bakalım Talha kameramana.
Ne olacak?
Arkadaşlar bu arada burası çok güzel bakın. Neyse şurayı göstermeme gerek yok.
Arkadaşlar böyle.
Burası da aynı yer ama böyle değişik.
Yani burası da şöyle anla göstereyim. Burası böyle.
Arkadaşlar ben bir geçeyim. Çok güzel, gelmeniz gerekiyor.
Arkadaşlar en sonunda yerini şöyle göstereyim.
Bakın buraya çıkacağız. Buraya çıkacağım arkadaşlar.
Abi
Tamam. İyi misin? Arkadaşlar Talha düştü. Hemen ben de çıkıyorum.
düştüm arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz.
Bu taşa çıkacağım.
Ablamı gösterdim.
Çıkıyoruz.
Onu kamera bana, bana ver. Arkadaşlar bakın.
Çıktım. Bence çok